Hani bu videonun sadece öğrenciler için de değil, aynı zamanda veliler için de yardımcı olacağına inanıyorum. Videonun şu kısmına geçmek istiyorum. İşte özel üniversite mi, devlet üniversite mi, İngilizce mi okumalıyız? Böyle pek çok soru geliyor bana. Emin olun bu karar bir son olmayacak, bir başlangıç olacak. Ve o başlangıcı da en sonunda siz yapmalısınız. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Biliyorsunuz son zamanlarda Y K S sonuçları açıklandı iki bin yirmi beş yılı için. Ve ben de aslında bu kanalı açma amacım insanlara, benim yolumdan geçecek olan insanlara bir miktar verebildiğim kadar aslında öneri ve tavsiyelerde bulunmak. Belki onların hayatına bir katkı sağlamaktı. Ve tercih dönemi de aslında pek çok öğrenci için çok stresli ve e, çok belki gelecek açısından kaygılı bir dönem. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Şimdi açıkçası bu video e, diğer YouTube'da bulabileceğiniz işte ya da rehber hocalarınızdan dinleyebileceğiniz önerileri ya da tavsiyeleri gerçekten içermeyecek. Aksine ben on sekiz yaşındaki Onur'a bugün olsam neleri söylerdim? Yani hangi tavsiyelerde bulunurdum ya da nasıl bir düşünce yapısına sahip olmasını dilerdim? Bundan bahsedeceğim. Eminim ki eğer bu tercih dönemindeyseniz size çok yararlı olacak bir video olacak. Hem düşünce biçimi açısından hem vereceğim bilgiler açısından size yararlı olmasını umuyorum. Öncelikle bu video çok dediğim gibi klasik bir video olmayacak. Yani işte devlet size üniversiteleri kıyaslamayacağım. Nerede okumalısınız bunu söylemeyeceğim. Bunun aksine hangi düşünce biçimine sahip olmalısınız ya da bu dönemi daha az stresli hale nasıl getirebilirsiniz aslında. Bununla ilgili aslında size bir video çekmek istedim. Hani bu videonun sadece öğrenciler için de değil, aynı zamanda veliler için de yardımcı olacağına inanıyorum. Çünkü aslında bu dönemde öğrenciyi doğru yönde yönlendirebilmek, onların istediği yönde yönlendirebilmek de gerçekten e, önemli bir süreç, önemli bir durum. Hatta aileler için de biliyorum ki hani stresli bir süreç şu an. Öncelikle e, kim olduğumdan kısaca bahsetmek istiyorum. Eğer bu kanalda yeniyseniz ben Onur, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde geçen sene yani iki bin yirmi dört yılı itibariyle mezun oldum. Şimdi de Almanya'da Münih'te, Münih Teknik Üniversitesi'nde yine mühendislik alanında yüksek lisans eğitimime devam ediyorum. Ee, kanalımda da eğitim hayatımla ilgili deneyimlerimi paylaştığım içerikler üretiyorum. Yani bu yoldan, benim yolumdan geçecek olan insanlar aslında. Amacım onların yolunu kolaylaştırmak ve onlara bir hayata dair, bu yola dair bir bakış açısı kazandırmak. Geçen sene itibariyle de aslında Boğaziçi hala tercih edilir mi? Ya da işte mühendislik okumak nedir gibi videolar çekmişti. Bu videolarla beraber e, insanlara biraz olsun, öğrencilere biraz olsun yardım dokunmuştu. Umarım bu sene de bu videoyla beraber yeni öğrenci arkadaşlarımıza yardımım dokunur. O zaman çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Şimdi videoda ilk konuşacağım, konuşmak istediğim şey e, gerçekten nasıl desem sizi tebrik etmek yani. Çünkü hani bilgisayar ekranında gördüğünüz o başarılardan, o sıralamalardan, o rakamlardan, sayılardan ibaret değilsiniz gerçekten. Yani bunu öylesine söylemiyorum. Ve ne olursa olsun gerek emeğinizin karşılığını alın ya da alamayın belki.
Ee, sizi tebrik ederim. Çünkü bu gerçekten çok stresli bir süreç. Yani düşünün işte on sekiz yaşındasınız ya da on dokuz. Hayatınızın böyle on senesini hatırlamıyorsunuz bile. sekiz dokuz senelik bir yaşam birikimiyle beraber size diyorlar ki bir sınava gireceksin. Ve bu sınav hayatın geri kalanında bir etki, bayağı büyük bir etkiye sahip olacak. Hani bunun için çalışıyorsunuz, bunun için çalıştık hep beraber. Dolayısıyla stresli bir durum. Yani eğer bu durumu başarılı bir şekilde atlatabilmişseniz gerçekten sizi tebrik ederim. Hani olmasa bile geçen önümüzdeki sene girecek olsanız bile böyle bir süreçten geçebildiğiniz için de gerçekten sizi tebrik ediyorum. İçten bir şekilde hani gerçekten bir abiniz olarak ya da bir arkadaşınız olarak e, sizi tebrik ederim. Bunu söylemek istedim çünkü bu süreç stresli bir süreç ve e, yorucu bir süreç. Sınav sonrası da aynı süreç aynı zamanda yorucu olarak geçebilir. Bu yüzden benim ilk konuşmak istediğim şey bir bu şekilde bu tercih döneminin bir psikolojik boyutu. Yani çünkü çok hani pek çok arkadaşımız, hatta ben de bu tercih dönemini şey olarak görüyoruz böyle işte. Bir tercih yapacağız, yerleşeceğiz ve hayatımızın sonuna kadar böyle hayatımızı inanılmaz etkileyecek, e, geri dönüşü olmayan bir yol. Ama aslında böyle değil arkadaşlar. Yani hangi yola girerseniz girin aslında hayatta, özellikle bu genç yaşlarda o yolun bir geri dönüşü var. O yoldan farklı yollara geçmek, farklı farklı şeylere yönelmek mümkün. Her zaman mümkün. O yüzden bugün vereceğiniz karar doğru ya da yanlış olmayacak. Vereceğiniz karar geleceğinizi, gelecekteki sizi inanılmaz boyutlarda etkileyecek bir karar olmayacak. Yani bunu gerçekten içten bir şekilde söylüyorum. Çünkü diyelim bir karar verdiniz, mühendislik yazdınız. Sevmediniz, başka bir mühendisliğe geçme imkanınız mümkün. İşte yani benim pek çok tanıdığım arkadaşım, hani endüstriden elektroniğe, elektronikten endüstriye ya da nereden bileyim farklı bölümlerden geçen, farklı bölümlerle çap yapan, yan dal yapan, ee, üniversiteye girince farklı konuları sevdiğini anlayınca o konulara yönelen, hatta o konularda yüksek lisansa yönelen insanlar gerçekten çok sayıda oldu. Ya da hatta belki hani hazırlıkta mesela bir tıp arkadaşım vardı mühendislik yazan. Sonra tıpa geçti. Tıptan mühendisliğe geçen pek çok insan var. O yüzden size demek istediğim şey şu. Hani bu yaşta vereceğiniz karar gerçekten sizin son kararınız olmayacak. Ve bu karar hayatınızın geri kalanını sadece tek başına etkileyecek bir şey olmayacak. Her zaman, her zaman başka yol mümkün. Her zaman hayatta isteklerinize, hayallerinize yönelebileceğiniz imkanlar, fırsatlar, böyle tercih yapma şansları çıkacak. Ve siz de o yolda yürüyeceksiniz aslında. Yani hani ben, benim hayatta böyle inandığım bir şey var. Hani su akar yolunu bulur derler. Gerçekten de öyle. Eğer siz bir yolda ilerleyeceksiniz, hayat emin olun sizi o yola doğru sürükleyecek. Aslında bunları söylememin nedeni şu. Yani bunu gözünüzde çok büyütmemek. Evet, önemli bir karar, önemli bir tercih. Ama bir, belli bir şekilde hani kadere inanmak mı demeliyim buna bilmiyorum ama E, belli bir şekilde olacakların sizin iyiliğiniz için olacağına inanmanız lazım. Dolayısıyla hani bu durum şöyle aslında söylemek istiyorum. Bu tercih dönemi, bu tercih, yapacağınız bir tercih bir son değil. Aslında bir başlangıç ve bu başlangıç farklı yerlere evrilmeye çok müsait bir başlangıç. Hani çok gençsiniz ve hayatınız daha yeni başlıyor. O yüzden önemli olan da hayatta yapacağımız tercihlerle mutlu olmak ya da e, mutlu olmasak bile mutlu olacağımız alana doğru yönelmeyi başarabilmek. Bunu söyledikten sonra videonun şu kısmına geçmek istiyorum. İşte özel üniversite mi, devlet üniversite mi, İngilizce mi okumalıyız? Böyle pek çok soru geliyor bana. Hani sizin de aklınızda varsa elbette yorumlarda buluşabiliriz her zaman ya da bana sosyal medya hesaplarımdan yazabilirsiniz. Öncelikle söylemek istediğim şey şu. İsteklerinizi, hayallerinizi, becerilerinizi göz önünde bulundurmanız. Yani hani ailem tıp okumamı istiyor, ben o yüzden tıp yazdım derseniz, hani aileniz hayatınızın bir gününde sizinle beraber olamayacak ve siz aslında kendi hayatınızı yaşıyorsunuz. Biliyorum bunu söylemek kolay oluyor ama eğer beni izleyen aileler de varsa yani önemli olan gerçekten bir insanın ne istediği, gelecek hayatında ne yapmak istediği. Bu yüzden e, siz de kendinizi bu süreçte ön plana tutun. Elbette başkalarının, büyüklerinizin tavsiyelerini dinleyin. Ama bir insanı en çok tanıyan kişi kendisidir yani. Bu yüzden kendinizi iyi tanıyın bu süreçte ve e, buna yönelik bir şey yapmaya çalışın. E, isterseniz biraz da şeyden konuşalım. E, örneğin devlet üniversiteleri mi, özel üniversiteler mi tercih edilmeli günümüzde ya da işte aileyle beraber mi okumalı yoksa şehir dışında mı okumalı gibi şeyler. E, şimdi ben biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik'ten mezun oldum. Boğaziçi Üniversitesi bir devlet üniversitesi. Açıkçası günümüzde devlet üniversitelerinin imkanları bayağı kısıtlı hale geldi arkadaşlar. Hem öğretim görevlileri açısından hem bulunan imkanlar açısından çok kısıtlı hale geldi ve üniversitelerimiz, özellikle devlet üniversiteleri maalesef inanılmaz siyasallaştı. Bu da tabii ki bir dezavantaj. Çok kısa geçmek istiyorum bu bölümleri ama çünkü çok duruma çok bağlı. İşte aldığınız puana, gideceğiniz üniversiteye çok bağlı. Ama çok iyi bir puan aldıysanız özellikle iyi devlet, iyi özel üniversitelerin günümüzde artık devlet üniversitelerinden daha fazla imkanlara sahip olduğunun, daha okumaya elverişli olduğunu en azından böyle düşünüyorum. Yani on sekiz yaşında olsaydım ben herhalde böyle düşünürdüm. Elbette özel üniversitelerin de kendilerine göre dezavantajları var. Bulunan öğrenci kitlesi olsun ya da belki sizin hissedeceğiniz duygular açısından olsun, biliyorsunuz yani. Yani çok konuşmaya gerek yok. Ama sonuçta çok daha iyi imkanlarla okuma fırsatınız olabilir. Ee, burada tabii ki sizin durumunuza bağlı olarak bir tercih yapacaksınız. İkinci durum aynı şehirde aileyle beraber mi okumak ya da işte farklı bir şehre mi gitmek. Şimdi hani büyük şehirde okumak çok avantajlı. O yüzden eğer büyük şehirde yaşamıyorsanız bence kesinlikle bir büyük şehirde okumayı tercih etmelisiniz. Ama burada yani hani şu pek çok insan var açıkçası. Yani rehberlik hocaları olsun, nereden bileyim YouTube'da belki izleyeceğiniz diğer kanallar olsun. Bazı insanlar şöyle diyor işte, kesinlikle şehir dışında okumalısınız. Gidin ve kendi adımlarınızı atın filan. Yani bunlar tabii ki çok güzel şeyler. Yani ben de böyle konuşmak isterim.
İşin gerçeği de hani ama işin hayatın gerçekleri de var. Yani ailenizin sosyoekonomik durumu nasıl? Farklı bir şehre gittiğinizde yurtta yaşayacaksanız yurda adapte olabilir misiniz? Yoksa eve çıkacaksınız, aileniz maddi açıdan bunu karşılayabilir mi? Bunların hepsini düşünmek zorundasınız. Düşünmek durumundasınız yani. O yüzden sadece bir hayale kapılıp da tercih yapmayın. Hayatınızdaki gerçekleri de tercih yaparken bence göz önünde bulundurun. Ama kişisel olarak hani size önerim şu olabilir. Gerçekten imkanlarınız el veriyorsa şehir dışında okumak, şehir dışında aileden uzak bir yerde okumak, gerçekten kendi ayaklarınız üzerinde durmayı, belli şeyleri öğrenebilmeyi, belki daha cesaretli olmayı bir şeylere karşı size kesinlikle sağlıyor. O yüzden bunu size önerebilirim. Ama tabii ki bu dediğim gibi sizin durumunuza, isteklerinize, ailenizin durumuna da bağlı olarak değişebilecek bir tercih. Tabii ki üniversite sadece akademiden ibaret değil. Yani oradaki arkadaşlarınız olacak, sosyal imkanlar, şehrin sosyal imkanları, üniversitenin sosyal imkanları da çok önemli. Bu yüzden gitmeden önce bence bir kulüpleri araştırmak. Yani tabii ki hani Boğaziçi'nin mesela çok güzel kulüpleri vardı. Eğer e, işte Bilkent'in, hatta ODTÜ'nün de var. Biliyorum yani gayet iyi imkanları var. İyi üniversitenin genelde zaten iyi imkanları oluyor. Eğer siz de böyle hani normal hani Anadolu Üniversitesi'ni tercih edecekseniz bile ilgi alanlarınıza dair kulüpler var mı falan diye. Bunları üniversite internet sitesinde araştırmak gitmeden önce sizin için faydalı olabilir. Bu yüzden bunlar dediğim gibi sizin de düşünmeniz, göz önünde bulundurmanız gereken daha böyle işin insani boyutları diyelim. Diğer bir konu şu, hani gelecekte tabii ki şu an bilmiyor olabilirsiniz ama yurt dışında yaşamak istiyorsanız ya da yurt dışında çalışmak gibi bir hevesiniz varsa, çıkmak gibi bir hevesiniz varsa yurt dışına, tabii ki tıp okuyacaksanız bu biraz daha zor olacak. Tıp daha lokal bir şey yani hani bölgenin dilini iyi bilmeniz lazım insanların, insanlarla anlaşabilmeniz için. Mühendislikte biraz daha durum e, yurt dışına çıkmaya elverişli. Özet olarak şöyle söylemek istiyorum. Biliyorum çok stresli bir dönemden geçiyorsunuz ya da kaygılı bir dönem diyeyim, stresli değil de. Çünkü sonuçta gelecekle ilgili vereceğiniz ve hayatınızı etkileyecek bir karar var. O yüzden şöyle bir özet geçmek istiyorum aslında. Elbette ailenizi, büyüklerinizi, hocalarınızı dinleyin. Ama son kararı veren kişi kesinlikle siz olun. on sekiz yaşının getirdiği şey aslında şu olmalı bir insanda yani. Karar almayı bilmek, sorumluluk almayı bilmek. Artık bunun zamanı gelmiş oluyor. Çünkü insan da aslında karar alarak, sorumluluk alarak birazcık daha olgunlaşıyor. Bu yüzden size önerim her zaman hani son karar veren kişi siz olun. Çünkü hani bu karar bir hata olsa bile hatanızı kendiniz üstlenin ve bu hatayı daha mutlu olacağınız şekilde düzeltmeye çalışın. Ki kesinlikle hani bunu başarabileceğinize eminim. Ama hani günün birinde aileniz karar verirse ve ailenizin istediği şeyi yaparsanız ve mutsuz olursanız hani hayatınızın belli döneminde, hayatınızın geri kalanında onları suçlamak gibi bir şey de yapabilirsiniz. O yüzden hani beni dinleyen anne babalar varsa da bunu söylemek isterim. Hani oğlunuzun ya da kızınızın mutsuzluğunun sorumluluğunu siz almak istemiyorsanız elbette içinizden geçen tavsiyeleri verin. Ama bence son kararı onun isteğine, onun arzusuna bırakın derim ben.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi aslında bu videoda on sekiz yaşındaki Onur'a neler tavsiye ederdim, neleri düşünmesini isterdim ya da işte nasıl bir düşünce yapısına sahip olmasını dilerdim. Bununla ilgili konuştum. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Yine aklınızda sorular olacaktır elbette. Bu soruları yorumlar kısmında yazabilir ya da bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Umarım sizin için her şey böyle gönlünüzden geçtiği gibi olur. Emeklerinizin karşılığını almışsınızdır ve almaya da devam edersiniz diye umuyorum. Kanalımda eğitim hayatımla ilgili içerikleri paylaşıyorum. Bu sıralarda Almanya'da ile ilgili içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer ilginizi çekiyorsa kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve tabii ki tercih döneminde bulunan arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi önemli olan bu durumda gelecekle alakalı neler istiyoruz, becerilerimiz neler, hayallerimiz neler, birazcık da bunu düşünmeye zaman ayırmak ve sonra bir karar vermek. Emin olun bu karar bir son olmayacak, bir başlangıç olacak ve o başlangıcı da en sonunda siz yapmalısınız. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.